Aslında uzun zamandır eyalet içinde yaptıklarından çok biz onu Trump'ın rakibi olacak mı sorusuyla gündemde görüyoruz Mehtap. 2024 başkanlık yarışı için Cumhuriyetçi Parti'nin ön seçimlerinde Trump'ın karşısına çıkacak mı? İşte bu sorunun yanıtını önümüzdeki günlerde alacağız gibi görünüyor senin de söylediğin gibi. DeSantis 2012 yılında Florida eyaletinden Temsilciler Meclisi'ne seçilerek başladı siyasi kariyerine. Harvard ve Yale'de eğitim gören askeri kariyeri olan bir isim. 2018 yılında da Florida valilik yarışını dönemin başkanı Donald Trump'ın desteğiyle kıl payıyla kazandı. 2022'deki seçimlerde bir kez daha seçildi ve yasalaştırdığı tartışmalı tasarılarla özellikle LGBT toplumunu, kürtaj hakları savunucularını ve dünyanın en büyük şirketlerinden Disney'i karşısına aldı. Şimdi gözler DeSantis'in ön seçimler için adaylık açıklamasında ama bu noktada icraatleri çok etkili. Kamuoyunda eşcinsel deme yasası olarak bilinen eğitimde ebeveyn hakları yasa tasarısını geçen yıl Mart ayında imzalayarak yürürlüğe soktu. Muhafazakar tabana hitap eden ve büyük tartışma yaratan bir yasa bu. Tabii bir de Disney faktörü var. Florida eyaletinin en büyük işverenlerinden biri olan medya ve eğlence şirketi Disney. Ama hak savunucuları tarafından da LGBT düşmanlığı olarak tanımladığı yasaya muhalefet etmesi DeSantis'in Disney'i karşısına almasına yol açtı. Tabii bu eylemlerinden, icraatlerinden bahsettik ama cinsiyet değiştirme tedavilerine ve trans haklarını engelleme de yine bir başka icraatı DeSantis'in. 18 Mayıs'ta ergenlik hormonlarını baskılama yoluyla Buluğ çağındaki gençlere cinsiyet doğrulama tedavisi uygulanmasının yasaklanması tasarısını imzalayarak yasalaştırdı. Ama bu arada Amerika'nın en eski Latin kökenliler için sivil haklar gruplarından biri Birleşik Latin Amerika Vatandaşları Ligi dün göçmenlere Florida'ya seyahat etmemelerini tavsiye eden bir uyarı yayınladı ve Vali DeSantis'in göç konusundaki en son baskısına yanıt olarak devlete karşı yasal işlem başlatabileceğini duyurdu. Bu ayın başlarında DeSantis belgesiz göçmen işçiliğini sınırlayan, belgesiz göçmenlere kimlik kartı veren, topluluk tarafından finanse edilen programları sona erdiren ve yine bu kişileri eyalete taşıyanlara karşı cezaları sertleştiren bir yasa tasarısı imzalamıştı. İşte bu yüzden de bu eyalete seyahat etmenin tehlikeli olduğu ve özgürlükleri için bir tehdit oluşturabileceği konusunda uyarılar yapıldı. Florida'nın göçmenleri ve ailelerini çoğu gıda, inşaat, turizm, sağlık ve eğitim sektörlerinde temel işçiler olan kişileri bir anlamda cezalandırdığı dile getiriliyor. Bu yeni yasa Latin kökenlilerin durdurulması ve bu ülkede bulunma yetkisi olup olmadığının sorgulanması için kapıyı açıyor ama bunun Florida ekonomisine zarar verebileceği konusunda uyarılar da var. Şu anda eyaletteki tablo da bunu gösteriyor. Çalıştıracak eleman bulmakta zorlanan sektörler var ki inşaat ve hizmet sektörü bunların başında geliyor. Cumhuriyetçi Parti içinde ne oluyor dersek de eski başkan Donald Trump %51 ile başı çekiyor. Florida Valisi Ron DeSantis %25 ile yarı oranında desteğe sahip. Üçüncü sırada ise Güney Carolina'nın eyaletinin eski valisi ve Şubat ayında adaylığını açıklayan Nikki Haley ve eski başkan yardımcısı Mike Pence geliyor %6 ile.
Haley aynı zamanda Trump döneminde Amerika'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilciliği görevini yürütmüştü. Yani Haley ve Pence, bu iki isim başkanlıkları altında görev yapmış iki isim Trump'la başkanlık yarışına girmiş olacak. DeSantis'i az önce aktarmıştık. 2018 yılında Florida valilik yarışını o dönemin başkanı Trump'ın desteğiyle kazanmıştı. Dolayısıyla DeSantis'in adaylık açıklanması Amerika'da merakla bekleniyor.